Biz mükemmel bir miras devraldık diye başlamıştık. Çünkü bizden önceki yönetim kurulu başkanları, yönetim kurulu üyeleri bize öyle güzel bir miras bıraktılar ki artık bizim bunun üzerine vizyon yazmamız kaldı diyerek başlamıştık kürsüde ve gerçekten de öyle oldu.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Ey ay, felek, harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan kişi. Sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka ne diye hayret ediyorsun? Etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Ama sen zehri şeker, şekeri zehrediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.
Demek ki iyi bir şey yapınca ve bunu gösterince ve bunu ifade edince, ona içine olan heyecanını koyunca, sadece anlatmak, ifade etmek yetmiyor. Bir de içine o heyecanı koyunca demek ki karşılık bulmaması mümkün olmuyor.
Bu da aslında bizim ülkemize büyük borcumuzun tam tanımı bence. Yani biz sizlerin bize vermiş olduğu gerçekten güçle, teveccühle, sizin bize o baktığınız gözlerden dolayı biz bunu yapabiliyoruz. Ben her yerde söylüyorum. Benim kafamı önüme eğdirecek tek şey sizin bana bakarken ya da bize bakarken gözlerinizdeki ferin söndüğünü görmek. Bu vazgeçmemizi sağlar.
Bu garip bir veda olacak, çünkü aslında hep içimdesin. Ne kadar uzağa gitsem de gittiğim her yerde benimlesin. Söylenecek söz yok. Gidiyorum ben. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp koşmak içimde var. Hoşça kal.
Hepiniz birer Mustafa Kemal Atatürk'sünüz. Ne istediğinizi çok iyi bilmelisiniz. Özgürlük istemelisiniz. Kırmızı çizginiz olmalı, istemekten vazgeçmemelisiniz. Hukuk istemelisiniz. Herkese hukuk adil şekilde dağıtılmalı. Kimse biri diğerinden zengin diye ya da başka bir ırktan geldi diye ya da başka bir dili konuşuyor diye diğerinden daha ayrıcalıklı olmamalı. Adaleti istemelisiniz, hukuku istemelisiniz. Bu sizin kırmızı çizginiz olmalı. Biz sizi burada öyle yetiştireceğiz.
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp gitmek içimde var. Hoşça kal.
Şunu söylemek istiyorum, sözün özü. Her şey aslında Antalya için. Ben Antalya'da doğmuş bir kişiyim. Hatta övündüğüm bir şey, bir Giritli çocuğuyum ve Şarampol'da doğduğumu her zaman söylüyorum. Her şey Antalya için. Antalya sevgimiz o kadar büyük ki bir eser değil bin eser yapsak borcumuzu ödeyemeyiz. Mutluluğumuz tarifsiz olur. Dolayısıyla ben tekrar söylüyorum, Antalya bizim için şehirden öte bir ülkedir.
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp gitmek içimde var. Hoşça kal.